Selamünaleyküm. Değerli dostlarım, daha önce karton üzerine çizim yaparak seri ve paralel akü nasıl bağlanır videosunu yapmış, sizlerle paylaşmıştım. Şimdi ise aşağıda iki adet eski aküm vardı. Onları aldım geldim arkadaşlar sizler için. Yeniden canlı olarak bir akü diyorum. Akü üzerinde yeni bir video yapmak istiyorum. Sizlerle paylaşmak istiyorum değerli dostlarım. Bakınız. Şimdi hemen daha önceden ben bunu bağlamıştım fakat videom bazı şeylere uğradığı için videomu silmek zorunda kaldım. Videoyu yeniden çekiyorum arkadaşlar. Bunun içinde kabloları da çıkartıp yeniden bağlantı yapacağım. Bakınız arkadaşlar. Burada bir adet kırmızı kablo var elimde. Görüyorsunuzdur herhalde. Bu kırmızı kabloyu ne yapıyoruz? Birinci akünün kırmızısından ikinci akünün kırmızısına direkt bağlantı kuruyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Yalnız arkadaşlar bu bağlantıları yaparken seri olsun paralel olsun bağlantı işlemlerinizi bitirdikten sonra kutup başlarınızı muhakkak kontrol ediniz. Gevşek kalmasın. Gevşek kalırsa tehlike oluşur. Kablolarınız ısınabilir. Aküleriniz zarar görebilir. Allah korusun yangın bile çıkabilir. Burada da arkadaşlar bir tane kalın mavi kablom var elimde. Bunu da yine aynı şekilde birinci akünün eksisinden ikinci akünün eksisine bağlantı kuruyorum. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Bu böyle bağlandığı zaman da değerli dostlarım ne olmuş oluyor? Paralel bağlantı olmuş oluyor. Yani başka bir deyimle şöyle söyleyeyim. Benim bu akülerimin her birisi 22 amper gücünde arkadaşlar. Paralel bağladığımız zaman da 22 amperi 22 artı 22 eşittir 44 ampere yükseltiyor arkadaşlar. Voltajımız ikisi paralel bağlı olduğu için 12 voltta sabit kalıyor değerli dostlar. Evet. Paralel bağlantımız böyle. Bu arada arkadaşlar bir de şunu izah etmek istiyorum. Diyelim ki akünüzün şarjı bitmiş. İkisini aynı anda şarja bağlamak istiyorsunuz. Bakınız benim elimde şöyle bir şarj aletim mevcut. Şarj aletimin ucunda da iki tane maşası mevcut arkadaşlar. Şöyle eksi ve artı maşalar mevcut. Bir de 220 giriş fişimiz elimizde mevcut. Bu 220'ye girecek olan fişimizi en son takıyoruz arkadaşlar. Öncelikle Akümüzü şarj edeceğimiz maşaları akünün birinde kırmızıya sağdan takarsak eksi ucumuzu soldaki akünün eksi ucuna takalım. Ya da arkadaşlar tam aksini söylüyorum. Diyelim ki aynı şekilde akümüzün artı ucunu soldaki, bana göre soldaki aküye takarsak yine bana göre sağdaki akünün eksisine bağlayalım. Ondan sonra da 220 voltluk fişimizi direkt 220 volta takalım. Ben şu anda taktım arkadaşlar. Benim bu şarj aletim arkadaşlar hem kuru akü hem sulu akü hem jel akü şarjını yapabiliyor arkadaşlar. Bakınız şimdi şuradan ben bağlantı yaptığım zaman da, daha doğrusu gecikmeden şu düğmeye bastığım zaman da şuradaki değerleri göreceksiniz. Değişecektir arkadaşlar. Yani şurada bir kere simge var, bakınız. Sümüklü böcek simgesi var. Şimdi şu artı ucumuzu çıkartıp yeniden takıyorum. Bekliyorum sıfırlansın diye. Taktım. Bakınız buradan hemen ben buraya bastığım zaman bakınız simge buraya geldi arkadaşlar. Bir daha bastığım zaman da geri gitti. Şurada da AGM yazdı. Yani jel akü arkadaşlar. Şu anda ben jel akü şarj ediyorum. Yani elektrikli bisiklet aküsü olduğu için bunlar jel akü oluyor arkadaşlar. Şeyi de mesela diyelim ki invertör bağlantısı yapacaksınız. Daha önce de ben görüntüleme yapmıştım sizler için ama bakınız 2000 wattlık bir tane invertörüm var. Ucunda maşalar var. Bunu da arkadaşlar bağlantısını yapacağınız zaman da şimdi bunlar şarjda ama şarjda olmadığını düşünün. Şarjda kabul şarjda değil olarak düşünün daha doğrusu. Şimdi bunu da ne yapıyorsunuz arkadaşlar? İnvertöre bağlantı yaparken yine benim sağımdaki akünün artısından solumdaki akünün de eksisinden alıp o şekilde bağlantı yapıyorsunuz ki akünün ikisinden aynı eşitlikte DC voltaj emsin arkadaşlar. Bundan da bilginiz olsun istedim. Bunu da böyle sizlere tanıttıktan sonra şimdi arkadaşlar seri bağlantıya geçeceğim. Seri bağlantı nasıl yapılır? Onun videosunu da peş peşe sizlerle paylaşacağım değerli dostlarım. Fakat şimdi hemen şu şarja taktığım şarj aletimi sökmem lazım. Daha sonra ben şarja takayım bunu. Şarj maşalarımı da söktüm arkadaşlar.
Hemen ne yapıyoruz arkadaşlar? Bakınız. Şuradan bir tane ucumuzu çıkartıyoruz. Yani artı ucumuzun birini çıkartıyoruz arkadaşlar. Artı ucumuzun kablosunun bir tanesi soldaki aküye bağlı kalıyor. Bu sefer hemen sağdaki akümüzün de eksi ucunu çıkartıyoruz tekrar. Değerli dostlar, bunu çıkarttığımız zaman da ne yapıyoruz? Direkt soldaki akümüzün eksi ucunu sağdaki akümüzün artı ucuna bağlantı yapıyoruz değerli dostlar. Ben bu arada üzerinize afiyet, rahatsızım. Rahatsız olmama rağmen bilmeyen kardeşlerim için bunları göstermek için video çekiyorum arkadaşlar. Onun için kusura bakmayın, sesimde falan değişiklik çıkabilir. Arkadaşlar bu şekilde bağladığımız zaman da ne yapıyoruz? Seri bağlamış oluyoruz. Yani bu sefer ne olmuş oluyor? 22 amper diye akümüzün her bir tanesi. Seri bağladığımız zaman da akümüz 12 volt, 12 volt iki tane. Seri bağladığımız için ne oluyor? Voltajımız 24 volta çıkıyor arkadaşlar. Bu sefer ne oluyor? Amper gücümüz 22 amperde sabit kalıyor. Amper gücümüz yükselmiyor arkadaşlar. Bundan da bilginiz olsun istedim. Evet. Burada da arkadaşlar hemen benim elimdeki şu invertörüm 12 voltluk olduğu için bağlantıyı yapamayacağım ama bunu da yine şöyle kısadan sizlere göstermek adına yine mesela bunu düşünelim ki 24 voltluk invertör olduğunu düşünelim. Hemen ne yapıyoruz arkadaşlar? Sadece bir tane artı ucunu bağlıyorum. Artı ucunu artıya, eksi ucunu da getirip buradaki eksiye bağlantı yapıyoruz. Bu şekilde de invertörümüz çalışıyor. Eğer tam sinüs akıllı invertörse araya akü şarj koruma cihazı bağlamamıza gerek yok. Ama tam sinüs değilse arkadaşlar tabii ki araya bir tane de akü şarj koruma cihazı bağlamak mecburiyetindeyiz. 12 voltsa 12 voltluk, 24 voltsa 24 voltluk, 48 voltsa 48 voltluk. Arkadaşlar şunu da izah etmek istiyorum sizlere. Şimdi bunu seri bağladık ya. Farzımal diyelim ki 4 tane akü var. 48 volt yapmak istiyoruz. O zaman da ne yapacağız biliyor musunuz? Şu artı ucumuzu 3. akümüzün eksi ucuna gireceğiz.
Üçüncü akümüzün eksi ucunu da dördüncü akümüzün artı ucuna gireceğiz. O şekilde arkadaşlar ne yapmış olacağız? Geriye kalan iki uçtan birinden eksi ucu, birinden de artı ucu alarak 48 volt DC voltaj elde etmiş olacağız arkadaşlar. Bir de şöyle bir durum var. Mesela 4 tane akümüz var. Biz bunu 12 voltta ya da 24 voltta kalsın istiyoruz ama o zaman da böyle iki tane seri bağlantı yapacağız. Bu iki seri bağlantıyı da ne yapacağız arkadaşlar? Aynı şekilde diğer iki serinin eksi ucunu bunun eksisiyle, artı ucunu da bunun artısıyla birleştirip oradaki uçlardan invertörümüze bağlantıyı yapacağız arkadaşlar. İnşallah anlaşılmıştır. İnşallah yardımcı olabilmişimdir değerli dostlar. Şimdi akümü yine tekrar paralele çevireceğim. Paralele çevirip şarja bağlayacağım arkadaşlar. Benim bu akülerim çok eski akü. Şarj tutmayabilir ama denemek amaçlı arkadaşlar bu benim akülerim dışarıda çalışma masam var. O masamın üstünde duruyordu. Haliyle rahatsızlığım dolayısıyla da ilgilenemedim. Bayağı bir zamandır hiç elimi sürmedim arkadaşlar. Onun için de akülerin voltajları bayağı düşmüş. Birisi 10 voltun altına düşmüş. 11 voltun altına düşmüş. Yani 10 nokta bilmem kaç. Birisi de 6 voltların az üstünde. Bayağı düşmüş arkadaşlar. Toplar mı toplamaz mı bilmiyorum. Ama yine de deneyeceğim. Seri bağlayacağım. Çapraz bağlantı yapıp her ikisini aynı anda şarj etmeyi düşünüyorum. İnşallah başarırım diyorum. Sizleri seviyorum. Sizlere selamlarımı, sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Değerli dostlarım, videomu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Allah sizlerden razı olsun. Allah sizlerin yokluğunu göstermesin. Ben arkadaşlar YouTuber değilim. Bu işleri parayla yapmıyorum. Ne YouTube kanalımdan, ne de izleyicilerimden, ne de hiçbir kimseden kuruş para talep etmiyorum, almıyorum. Bunu tekrar tekrar söylüyorum değerli dostlarım. Şimdi hemen tekrar dediğim gibi şarj bağlantımı gerçekleştirip burada işlemleri olduğu gibi bırakacağım değerli dostlar. Önce artı ucumu takıyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Sonra eksi ucumu takıyorum. En sonda da arkadaşlar 220 volt ceryana fişimi takıyorum. Fişimi taktıktan hemen sonra da arkadaşlar şuradan ayarımı yapıyorum.
Bakınız. AGM yazdı arkadaşlar. AGM'de şarja devam ediyorum. Evet, durum bundan ibaret. Hoşça ve de dostça kalın. Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Allah ülkemizi, milletimizi, memleketimizi her türlü kötü odaklı, kötü şerlerden korusun. Filistinli kardeşlerimizin de Allah yar ve yardımcısı olsun diyorum. Hoşça kalın.